Çekiyor. Evet, 19 Mayıs gecesi. Bugün hala balıktayız ve balığımız bir tane daha geldi. Evet. <laughs> Gecenin ilk balığı. Evet, geldi. Ha, küçük balığı salıyoruz. Hop gitti. <laughs> Tamam.
Saldım.
Arka arkaya bu kaçıncı? Üçüncü balığımız gece. Hadi bakalım. Of, evet evet, çok güzel geliyor. Yavaş, sakin. Büyük mü?
Büyük.
Büyükse bekle, acele etme, gördüm. Yor biraz, yor biraz, acele etme. Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Oradan alamam.
Tamam, yor biraz. Evet, oraya doğru çek. Şamandırayı nasıl hoplatıyor baksana şuna. Büyük, evet, güzel. Oo, oltanın ucuna bak. Evet, yavaş, sakin, sakin, sakin. Geri gidiyor. Yavaş, sakin. Sakin aşkım. Sakin. Heh. Çok sakin, çok sakin, çok sakin. Evet, geliyor. Çok sakin. Çünkü kayada son bir hamle yapıyor onlar. Dikkat et. Yaptırma hamleyi. Evet, aldın. Kaçırma. Evet. Süpersin. Geliyorum, oltayı tutacağım.
Geldim geldim, dur.
Ben de geldim. Heh.
Oo.
Wow! İşte sabahtan beri peşinde olduğumuz balık arkadaşlar. Bu büyük balığın peşindeydik biz. <laughs>
Oha.
Wow! Gecenin finali diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. <laughs> Süper.
Oltayı tut bakayım.
Oho, işte bu. Kaç santimsin sen ya? Ayağımdan büyük, şuna bak. Wow! İşte seni bekliyorduk biz bugün. <laughs> Acele etme. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Evet, kocaman, kocaman. Sakin. Gene kıyıya çek yavaş yavaş. Heh. Çek yavaş yavaş. Geliyor, geliyor. Ota girmesin, evet. Yavaş, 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 yavaş. Yönlendir. Sen onu yönlendir, aynen. Çok büyük, çok büyük. Sakin. Taşa vurmasın kendini. Dikkat et. Kopartma ne olur. Zıplat. Evet. Uuu, evet. İkinci kocaman balığı çektik ve 10 dakika içinde. Ah, çok iyi. Aferin sana, kurtardın. Wow, you can really dance. Bakın. Boya bak boya. <laughs> Vay yavrum vay. <laughs> Geliyor. Gecenin ikinci balığı geliyor. Hop. Evet. <laughs> İkinci balığı aldık gecenin, değil mi?
Evet.
Wow. Gümüş atlamış.